Rüyada para istemek, rüyada birinden para istemek, kötü niyeti olan ya da çevrenizde size zarar vermek isteyen biri olduğunu simgeler. Rüyadaki para görmek, karşılaştığınız ya da karşılaşacağınız bir sorunu veya olumsuz durumunu simgeler. Bir şeyden dolayı stres yaşayabilirsiniz ve bildiğiniz şeyler hayatınızı derinden etkileyebilir. Rüyada para istemek ne demek? Rüyada birinden para istemek, istenen para miktarına göre çeşitli şekillerde yorumlanır. Rüya sahibi birinden bir miktar para istediğini gördüyse, hayatını tehlikeye atmayacak kadar küçük bir rahatsızlık da geçirebilir. Kişi kendisini geçici bir şekilde de olsa üzgün ve kızgın hissedebilir. Rüyada para istemek neye yorumlanır? Rüyada para istemek, rüya sahibinin maddi bakımdan sıkıntı yaşayacağına işaret eder. Bu nedenle de bu rüya, zor ve sıkıntılı zamanlar yaşamak istemeyen kişiler için bir uyarı niteliği taşır. Rüyada kağıt para istemek. Rüyada kağıt para istemek, paranın miktarına göre farklı yorumlanır. Çok miktarda para almak, rüya sahibinin rahat ve bolluk içinde yaşayacağını simgeler. Rüyada bozuk para almak. Rüyada bozuk para almak, rüya sahibinin sıkıntılı bir sürece gireceğini simgeler. Bu rüya, rüya sahibinin bazı sağlık sorunları yaşayabileceğini de simgeler. Bu nedenle dikkatli olması önerilir.